Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün ekiple Sanhok girdik. O kime ateş ediyor öyle? O kim o?
Ben ateş ettim.
Ha iyi tamam. Dedim bizden başka birine ateşler falan varsa
Nerede abi?
Karşıdalar.
Uzak mı?
ben de bir pistol aldım.
İki kişi yok, çok değil.
Bu arada dörtlerde ha. Haberiniz olsun. Dikkatli olalım. Kayıp vermeden çıkıyoruz.
Hadi hayırlısı olsun.
Öleni çok fena yaparım. <laughs> Öyle kendilerini motive ediyorlar ya. Filmlerde. Genelde de filmlerde oluyor zaten. Ge- geliyorum.
Birinin ağzını burnunu kırdım. Öyle öyle söyleyeyim size. Öyle tarif edeyim, öyle anlayın.
Tamam. Geldim abi. Nerede onlar?
Şurada.
Ee, bir tane şu gri de var.
Tam önüm.
Bir tane bana yakınlaşıyor.
Ben şunu bir alıp sonra buradan şuraya geçip buradan bunu alıp böyle yapsam.
Orada iki kişi var ha burada.
O zıplayan sen miydin?
Bir de bunu alsam. Bendim bendim. Sen şu an şu an senin dibindekinde iki kişi mi var Gökhan abi?
Ee,
Evet, evet, evet.
Tamam.
Arkadan gitmiş de olabilir. Şu an uzaklaşıyor ayak sesi. Yo, buradalar, buradalar.
Dur bakayım. Neredeler?
Buralarda bir yerde. Aha gidiyor. Yakaladım birini.
Çok güzel, yakaladım onu. Şunları alayım ben. Volkan Bey iyi misiniz? Huya falan vuruyoruz lan.
İyiyim. Biri beni sıkıştırdı burada solumda.
Sıkıştıramaz öyle bir şeyin imkanı yok.
Öyle bir geliyorum oraya, mermi gibi geliyorum Volkan.
Rushlıyoruz.
Ee, bu evin arka tarafı, ormana yakın olan tarafında.
Vallahi bak. Tamam. Bir.
Burada yerde yatıyor biri.
Ona ilan attı öyle.
Öldü.
Öldüler mi? Heh, güzel.
Hepsi öldü.
Ben kill alamadım, bizim ekip temizledi. Öyle bir koştuk ki sana Volkan abi. Yani
Canlarım ya.
bir S B S sınavına böyle koşmuştum. Bir de sana böyle geldim yani.
Vay benim canım.
Haberin olsun. <laughs> O, o S B S'ye ben de girdim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Sene iki bin on iki miydi? on üç müydü? Lise öyle bir şey.
İçeride C T R L'ye basmış, beni vurmaya çalışmış.
Burada S K S var.
Ben onu alabilirim aslında da. Q B'yu da bir ince bırakmayasım geldi. Çünkü çok az sekiyor ya bu boşken. Ama S K S'ye de. Ama o da S K S şimdi. Bu arada arkadaşlar yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Bayramımız kutlu olsun efendim. Ben de gencim. Ben de kendimin de kutluyorum. yirmi bir yaşındayım henüz. Körpe bir delikanlıyım. Şunları alayım. Ee, bu arada A R namlucu freni atabilirim birinize.
Olur, çok güzel alırım onu.
Onun için bir A R bulmam lazım benim.
Ha.
Katılıyorum.
Biz bu arada safe'teyiz. Arkadaşlar biz buraları bir yiyelim. Biz buraları yedikten sonra hemen tekrar bağlanıyoruz.
Gökhan abi bunu senin silah buldu değil mi? Bak sen bir şey yapmıyorsun bak.
Evet.
<laughs> Yapsana. Yapsana bir yapsana. Yapsana bir yapsana. Bakın ben...
Bak şimdi arkadaşlar nasıl loot'u buldum onu hemen göstermek istiyorum.
<laughs> Bak bunun için lazım olan şeyler huş ağacından yapılmış kırmızı Q B S bu arada.
Şimdi
Her silah bulmuyor.
evet.
Evet onu...
Şimdi geldim önce dedim ki e, bu drop nerede acaba, tamam mı? Ondan sonra çıkardım Q B S'i şöyle sağ klikle öne doğru tutuyorsunuz. Bakın ben yapmıyorum bak. Bak.
Evet, evet buyurun sayın efendim. Bu, bu benim yaptığım iş olduğum değil efendim.
Bak ben yapmıyorum bak. Bak ben yapmıyorum. Bunu ben yapmıyorum bak.
Geçtim buyurun. Suyu geçtim. Bak şu an tamam geçtim diyor. Suyun merkezini geçtim.
Bak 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 nasıl nasıl vuruyor bak bak. Bak gördün mü? Bak aha bak bunu ben yapmıyorum.
Gördün mü? Kendi buluyor.
Kendi buluyor.
Bak ya, yak, bende de var mesela bak görüyor musun?
Bak gördün.
Şu an kendi yapıyor. Ben bir şey yapmıyorum der benim kolum oynuyor. <laughs> Benim kolum göründü.
<laughs>
Gökhan.
Benim kolum göründü. O çok hoş olmadı. Şunları atalım. Şunları alalım.
Gerek kalmadı ona ya.
Güzel. Şimdi benim beş elli altım çok fazla. yedi altmış ikisi olan var mı?
Ben de hiç yok.
yirmiye yetmiş var.
Ben ha.
Ben de bir yirmi tane atarım isterseniz.
Yani yirmiye yetmiş benim de.
Evet.
Kalsın o zaman ya. E- evet diyor.
Evlere de
Benim de aynı. <laughs> o, o teyit ettim zannetti Gökhan abi.
Evet.
Gidelim şöyle.
Evet. Ee, safe de güzel.
Şöyle bir gidelim.
Safe hoş.
bu evlerden buluruz herhalde.
O abinin videosunu izlemediyseniz tabii siz şu an montajla beraber onu izliyorsunuz arkadaşlar. Ben sevgili seyircimi hiç yormam. Hemen koyarım o videoyu. Siz izlediniz şu an onları. Ya böyle işte video içerisinde böyle şeyli olunca e, ne deniyordu buna ya?
Gökhan geride kalma Gökhan.
Karşı tarafla böyle iletişim içinde olan bir şey deniyordu ona da. Böyle olunca çok güzel oluyor. Hoş oluyor öyle bizim Batuhan gibi.
Hoşdur.
Hoştur.
Ama ben ona.
Arkadaşlar bu arada geçen günkü e, solo videolarıma
otuz tane yedi altmış iki verdim. Utku buraya gel.
Şşş, ses etme.
Şşş.
Ne aramızda? <laughs> Efendim.
Bak bunları almadıydım.
<laughs>
Ama onu alırım, affetmem yani.
Ben sana verdim. Beni bana drop'u veren adama.
He.
Efendim.
Siz orada anladım anladım.
Heh. Ne istiyorsun abi? Ne oldu? Ne var burada?
Insert'te yedi altmış iki var.
Heh, teşekkür ederim. Bayağı da varmış ha.
Gökhan gel buraya Gökhan.
Şuradan sesler geliyor. Oraya doğru gidelim. Biz bu arada geziniyoruz arkadaşlar ha.
Gel.
Adam arıyoruz da çıkmadı bir türlü.
Bu arada bende üç x var ya.
Bende dört var. Bir de iki var.
Bende altı var.
İyi, iyi valla. Sende kar mı var Gökhan abi?
Adamları gördüm. elli beşte. Evet.
Adamlar e, işaret fişeğe atmış.
Nerede?
Büyük drop düşüyor yetmiş beş tarafına.
Onu gör, drop'u gördüm de adamı görmedim.
Arkada kalan arkadaşlar ne iş?
Onlar onlar Allah'ından bulsun abi.
Taradılar bir oralara.
Şunlara doğru biz bir gidelim.
elli beşte uzun evin orada etrafında geziyorlar.
Tamam, anladım.
Sağ tepeden de atış geldi Utku. yüz on beş tarafından.
Her yerimiz kaynıyor ya. Birilerini çözmemiz lazım abi.
Yine aralardayız.
Çözmemiz lazım da biz gene böyle çayır çimen böyle geziyoruz böyle.
<laughs> Çayır çimen geze geze adam vuracağız. Bak şimdi şurayı çözdük mü olay bizde. Tamam mı? Bu evdekiler nerede?
Bu sesler galiba
Adam burada önümde, bir dakika. Duruyor mu? Ne yapıyor bu? Düşürdüm bunu.
Evin içi mi o?
Yok.
soldan biri attı.
Evin dışındaydı bu. Soldan kar atıyor lan biri. Eve rushlayalım mı abi? Rushladım. Evin içinde, evin içinde, evin içinde.
Sol sıkıntı yapacak.
Şurada.
Gördüm onu.
Kar atıyor lan.
Sol nerede? Abi onu gördüm.
Vallahi bir tane salladım adamın içine doğru ama.
Bir hit. Gökhan abi.
Düşürdüm birini.
Ee, bomba attım Utku.
Tamam.
Bomba attım.
Dışarı çıktı bu adam.
Tamam.
Dışarıya süründü. Bura temiz.
Şu info verecek. Ben bunu vuruyorum.
Tamam.
Bunu vurdum.
Şu benim düşürdüğüm diğerini de mi vurdunuz? Tamam. Şuradan bir yerden atıyordu.
Evet, yerde bastım onu.
üç yüz kırk beş tarafından atıyordu ya. Kar doksan sekizli arkadaş.
Ben şunu bir
Diğer evlere de
Kar doksan
lootuna bakayım.
bakalım ya.
sekiz diye bir hit attım ya.
Neredeydi abi tam? Görebildin mi?
Solda suyun kenarındaydı.
Ha, o zaman dur lan, o bizi alır. O bizi pozisyon alabilir ama. O bize. Konuşamadım.
Tam pozisyon alırken zaten vurdum. Bir geri döndü falan.
Tamam. Tamam abi.
Evlerin orada bir yer.
Burada şeyin içinde loot var bu arada, suyun içinde. Ee, gördüğüm kadar seni mi deniyor?
Beni deniyor. Evet. Allah'tan e, birazcık
Evlere kadar gitmiş mi bu? Ne yapmış?
arkadaş azıcık kolsuz çıktı. Bu o bombaladığın adam da şey var mıydı? Scope var mıydı?
Ee, bunda yok. Oğlum bu nereden? Evin içinden mi bakıyor bu? Gördüm.
Evin içinde abi.
Bana vurdu lan. Nereye vurdu? Body atmış Allah'tan.
Hangi ev?
Abi üç yüz yirmi beş.
üç yüz otuzdaki gri ev.
Güzel vurdunuz onu.
Güzel de götürdüm.
Ar lan benim bir yerinden mermi geldi yanıma. Aynen aynen, karşı karşı.
Sağdan geldiler. Sağdan geldiler. yetmiş yetmiş.
Evet.
Karşı evler.
Ee, Utku.
Bir tane headshot attım.
Abi dur. Şu...
Beni vurdu yerde.
Hayır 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 hayır, hayır. Sakın öyle bir şey yapmıyorsun. Görünmüyor buradan, dur.
Biri düştü.
Görünüyor gibi de ama dur bakayım. Rushlatmasana Volkan abi onları.
Bakıyorum da. Bana atıyor hala.
Evet evet. O safe'te değil çünkü onun karın ağrısı var şimdi.
Tamam. Şu arkaya dik.
Nereden gördü seni Gökhan abi?
Tam karşıdaki evlerde ya.
Ya oğlum biz sen eksiksin şimdi var ya bak. Bir daha bak oradan.
Smoke falan ne iş?
Ben atmadım onu.
Sola doğru geçmeye çalışıyor.
Smoke'u ben attım.
Sen mi attın?
Ee,
Biz de safe'te değiliz ha.
Dedim.
Biz de safe'te değiliz. Gidelim gidelim. Gidelim abi.
Utku seni görüyorlar şu an orada.
Beni nasıl göremez beni? Ben içerideyim.
Tamam.
Koştum ben. Arka...
Gördüm
İçeriden biri
Oha!
adamları.
çıktı da bunlar geliyor.
Gördüm gördüm adamları. Gördüm.
Bize doğru geliyor.
Ha, Volkan düştü. Volkan'ı kaldıracağım birazdan ama.
Salamıyor musunuz orayı?
Ben düşürdüm birini.
Sala, salamıyoruz. Volkan düştü çünkü.
İki kişi daha düştü burada.
Abicim her her koştuğumda hitliyor. Volkan'ı kaldırıyorum ben.
Ben...
Abi kar doksan sekiz görüyor bu sefer ya.
Smoke'um yok. Ee, Volkan abi, Gökhan abi buraya gelsene.
Smoke atman lazım.
Yok ki. Yere atın sizde varsa.
Yok bende de yok.
Bende de yok.
O zaman sürünün abi sağa doğru. Benim düşürdüklerimi kaldıramadı da arkamdan adam gelecek.
Aşama dört bu.
Gel. Aşama dört mü? Çok güzel. Çok güzel. Ben arkada vurdum.
Kit yetişir mi acaba?
Yetişmez.
Bir bandaj bas.
Yetişmeyebilir.
Bastım, kite bastım.
Ee, soldan. yüz, şu an yüz altmıştan adam koşuyor görüyorum.
Son kitim bu arada bu.
Gökhan abi sen görebilirsin onu. Dikkatli ol.
Nerede?
Sol ee, yüz seksen.
Soldan gördüm ben. İki kişi koşuyorlar.
Evet evet. İki kaldı onlardan da. Biz çok uzağız ya. Benim düşürdüklerimin hiçbirini kaldıramadılar.
Son, son kitim bu benim.
Tutayım mı birini?
Yani daha kitim kalmadı.
Ben atacağım abi. Ben atacağım.
Abi bulduğun yere kit atsana. Olduğun yere kit atsana.
Ben bunu da düşürdüm. Koşuyorum. Benim de bir kitim var.
İki bıraktım abi.
Tamam koştum.
Benim de sadece bir kitim var.
Solda kar var. Sağımızdan paralelden birileri çıkıyor olabilir.
Of.
Beni görüyor musun Utku? Bir kit var elimde.
Abi seni...
Onu atayım diyeceğim ama.
Bende de bir tane var zaten. Yani şu an koşmazsa, koşmaktan başka çarem yok ki. Koşun koşun.
Yok. Çıkarız herhalde ya. İki kit var şu an bende. Birini basarım şimdi yolda.
Bende üç tane var.
Aşağı doğru inmeniz lazım o zaman abi. dört çünkü bu ya. Ben hatta şimdi basmam lazım. Kapandığında basamayabilirim.
Ben de aynen o yüzden durdum.
Bastım. O adamı benim düşürdüğümün arkadaşım acaba anlar. Dur artık lan dur. Çok vuruyor abi bu. Eğit, eğit olan varsa atması lazım.
Çok vuruyor.
Gökhan abi bassana oraya. Adam deniyor bir de bize.
Son adam var bir de.
Gökhan abi öyle durma. Adam önümde. Oğlum var ya. Arabaya bindi kaçtı ya.
Yok bende.
Allah'ım ya Rabbim. Şaka mısın? Tutma beni bir. Lan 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 lan. Ah be. Volkan abi sendeyiz. Abi bir yerden kaçmaya çalış abi. Abi kaçmaya çalış. <laughs> Helal, çok güzel vurdun.
Kaçamıyorum.
<laughs> Nasıl oynuyor? <laughs> Arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Güzel çatıştık. Ee, olmadı bu sefer. Ama şerefli davamızda en azından ben birilerini yordum M K ile. M K bu arada en sevdiğim silahtır. Ee, ha dediğim gibi şeyde Twitch'te Volkan abinin yayınlarını yapıyoruz. Onun açıklamaya koyuyorum. Orada P U B G Mobile falan böyle custom'ları kuruyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, eğer ki videomu bu ana kadar izleyip beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.